Selam gönül dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözümüyle odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir diyerek genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun inşallah. Bakımıma başlıyorum. Üye olmadıysanız, abone olmadıysanız desteklerinize sevinirim. Yüzdeleri inceliyorum. Abone olmadan izleyen çok abonelerim, çok izleyenler abonelerim var. Abonelerimden desteğini üzerimde hissediyorum ama burada ciddi emek var. Alma verme dengesinde eşit kalalım. Birlikte olalım. Uzun zaman boyunca inşallah iyi ki varız, iyi ki varsınız. Neleri merak ediyorsunuzsanız bakımlarımda hepsini olumlu olumsuz aktaracağım. Bildirimler çok geç gittiğini belirtenler oluyor. İlk abone olup tuşuna ve sonra zil sesine ve sonra tümünü seç işareti seçtiğinizde benim her gün yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. İhtiyacınız olanı kabul edin. Sana uymuyorsa gönder evrene inşallah. Bugün gene biraz daha gripim. Fazla şey yapamıyorum, tıkanıyorum. Üstünüze sağlık, afiyet olsun ama gerçekten çok gripim. En neyse iyisinizdir inşallah sizler de. Sakın kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Çok salgın almış yürümüş gidiyor. Dışarı çıkmadığım halde gripim. Suyuma odaklanıyorum. Sizlerin enerjisiyle enerjilerimi yüklüyorum. Kendi enerjimine, suyuma inşallah dilimin döndüğünce hapşırmazsam, öksürmezsem çok iyi. Mağdur görün beni. İnşallah dediğim gibi hayrınız olur. Ya Allah, Bismillah. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana tayin kıldığın, vekil kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Kanalımda beni izleyen, dinleyen, destekleyen Bütün abonelerimin her birine ayrı ayrı niyet ediyorum. İnşallah hayrınıza olur. Her şey gönlünüzce olsun. Dualarınız, niyetleriniz tez vakitte kabul eyler Yüce Rabbim. <coughs> Şimdi şöyle bir odaklanayım. Her şeye hayır deme zamanı gelmiş. Artık bir silkinmeler, bir kendine gelmeler var. İnşallah da hep öyle olursunuz. Bazı şeylere hayır demeyi öğreniriz, biliriz. İnşallah öyle demediğimiz için de sıkıntılar yaşıyoruz. Dediğim gibi hayır deme zamanı gelmiş sizin için demeye de başlamışsınız. Çünkü burada açık, güzel şanslar, enerjiler görüyorum. Artık geçmişte sizin canınızı sıkanlara da kapılarınızı kapatmışsınız. Yollarınız açılmaya başlıyor. Yollarınız açıldıkça her istediklerinize ulaşmaya başlayacaksınız. Öncesinde nasibiniz, kısmetinizde aşırı göze, aşırı söze, aşırı negatif enerjilere maruz kalmışsınız. Ondan da biraz biraz başlamışsınız hayır demeye bazı şeylere, canınızı yakanlara, sizi üzenlere. İnşallah da bu şekilde devam edersiniz. Sizi bunlara karşı maruz bırakan kişi açık tenlerde C, N, E harflerinde, bu soy isminde de olabilir, ne bileyim isminde de olabilir, bu harflerdeki olan açık tenli bir bayan, kadın. Size kötü enerji yapıyor. Siz kimsenin ne etlisinde ne sütlüsüne karışan biri değilsiniz. Kendi yanında kavruluyorsunuz, dişinle tırnağınla uğraşıyorsun. Siz yaptıkça onlar yıkmış. Yıkmaya da çalışıyorlar, devam ediyorlar ama inşallah Rabbim fazla da izin vermez ama siz de artık hiçbir şeye izin vermeyeceksiniz. Size yapılmış olan şeyleri izin vermeyecek. Şansınızda, bahtınızda açılmalar. Evet, güzel enerji, güzel niyetler. İnşallah kimin ise Tuttuğunuz muradınız, dileğinizle ilgili çok güzel enerji ve yıldızlarınız o kadar güzel parlıyor ki inşallah da sonuna kadar hep böyle parlar. Parayla ilgili şanssızlıklar yaşamışsınız dönem dönem. Birine para vermiş olduğunuzu hissediyorum. Bir de üstelik yardımlar yapmışsınız. Bu kişi paranızı geri gelmiş elinden almış, yine iyi niyetini kullanarak kaybettiğin dengeyle ilgili bunları bulmaya başlayacaksın. Toparlanmalar olacak inşallah. Dediğim gibi insanlar iyi niyeti oldu mu elindeki parayı da alırlar, pulu da alırlar, her şeyi alırlar, onu kullanmaya başlarlar. Çünkü kendileri art niyetli oldukları için sizlerin iyi niyetinden faydalanıyorlar. Parayla ilgili bir gelişme var, birkaç planlarınız, hayalleriniz var. Sanki bir evim olsun, ev hayaliniz olduğunu sezinliyorum. Ama bunu da birazcık daha vadesi var. Vade olarak biraz, evet kısa olarak, çünkü siz yeniden kaybettiklerinizi verdiklerinizin ama onun için vadesi var. Hani o verdikleriniz, kaybettikleriniz olduğu için biraz elinize nakit parasının toparlanması lazım ama o eve alacaksınız kısa vade içerisinde. Ama bunları Allah'ın izniyle o vermiş olduğunuz parayı da pulu da Allah'ın izniyle alacaksınız. Siz o kadar mazlumsunuz ki sizin ahınızı alanın iki yakası bir araya gelmiyor. Gelmez de gelmeyecek de. Sizin çok gözyaşınız var. Burada çoluğun çocuğun rızkı var. Ne bileyim, onlara karşılık çok gözyaşı döküyorsun. Ama karşındaki insanlar hain olduğu için bunu anlamıyorlar. Ama şu an biraz enerjiler düşük ama enerji yükselmesi olacak inşallah. Gerçekten bugün suyumun enerjisi çok güzel. Ben iyi değilim ama suyumun enerjisi çok güzel. Şifalanmalar geliyor sağlık yönünden. Gerçekten de bir tedavi sürecinden geçmişsiniz. Psikolojik olarak yorgunsunuz. Biraz negatif enerjiler sizi hastalandırmış. Bu negatif enerjiler yüzünden hastalanmış olarak görünüyorsunuz. Sizin ağzınızı, dilinizi bağlamışlar.
Orasını da siz biliyorsunuz. Aranızdaki geçen sorunları, geçen olayları ama arınacaksın. Allah'ın izniyle tertemiz bir mucize olacak. Allah'ın izniyle temizleniyorsun, arınıyorsun. Şansınızda, bahtınızda bu sıralar çok çok güzel iki tane fırsat, iki tane güzel hayırlı haberler görünüyor. Bu iki vade içerisinde, bu iki haftada olabilir, iki ayda olabilir, 2 saatte olabilir. Bu 2 ay sonrası da olabilir. Ama çok güzel enerjiler var. Kaybettiğiniz dengenizi yeniden bulmaya başlayacaksınız. Bir anahtar görünüyor. Yine bu kimin niyeti ise bir anahtar görünüyor. Niyetinde ev alma gibi bir durum olacak. Siz planlar ve programlı hareketler ederseniz bir kurumsal bir yerde ilgili bir haber mi bekliyorsunuz? Hapşuracağım şimdi. Kendimi zor tutuyorum. Bir kurumsal yerden bir haber bekliyorsunuz. Bir bağlantınız olduğunu görünüyorum. Bir iş haberi de olabilir, bir parayla da ilgili olabilir. Bu Kasım'ın ortasına doğru bu haberle alacaksınız. Çözümler başlıyor. Her şey sanki basamak basamak ilerliyor. Yavaş da olsa, ağır da olsa ama çok güzel enerjiler, çok güzel yıldızlar yüksek bir şekilde ama zamanla tabii ki yine bazı kimlerin niyetiyle ilgili ise bir hanede bir gene bir sıkıntı görünüyor. Bu sıkıntı atlatılacak mı, atlatılmayacak mı ama bir kargaşa var. Dar bir kapı yansıdı. Bu bir mahkeme süreci. Mahkemesi olanların kimlerin niyeti ise bu bir mahkeme süreci. Bir enerji aldım yani mahkemeyle ilgili. Bu mahkemenin uzaması olmuş. Tabii bunun sebebi dışarıdaki insanların yalan yanlış ifadeleri olmuş. Sanki Arap saçına dönmüş bir vaziyette bir durum görünüyor. Özel bir görüşmeniz olacak, bu mahkemede bir karar verilecek gibi görünüyor. Çünkü tamamen kapanmamış olarak yansıyor. Diğer taraftan da avukatınızın yetersizliğini görüyorum.
Dış etkenlere bu süreçte dikkat edin, temkinli davranın. Çünkü bu mahkemenin son olduğu görünüyor ama burada sıkıntı yaşanacak. Çünkü üstü kapalı konuşmalar var. Çekişmeli bir mahkeme olduğu o yüzden olabilir, çözülmemiş olarak görünüyor. Boşanmayla da ilgili bu süreç, çünkü çekişmeli boşanmayla ilgili olduğu için biraz üzülüyorum. Bu süreç biraz da olsa dilim varmadı ama Allah her iki tarafa hidayet versin. Zor oldu benim için ama boşanma deyince üzülüyorum çünkü çocuk var arada, zor durumda olan oluyor. Üzülüyorum. Allah her iki tarafında kalbine hidayet versin. Allah yar yardımcıları olsun. Haklarında hayırlı olsun diyebilirim ancak bu kadar üzülüyorum ama bu mahkeme biraz gene çekişmeli bir mahkeme süreci. Son zamanlarda ne çok konuyla mücadele etmiş olduğunuzu görüyorum. Ne çok şeyi tek başına göğüslenmişsiniz. Keşke yorgunluğunuz sadece bedeninizde olsaydı. Keşke, keşkelerle olmuyor işte. Keşke yorgunluğunuz sade bedeninizde olsaydı. Birazcık dinlendiğinde geçerdi o beden yorgunluğu ama sizin yorgunluğunuz kalbinizde, ruhunuzda, hayallerinde, umutlarında sanırım. Ne diyor? Suyun enerjisi bilmenizi isterim. Hayat bir döngüdür ve artık sıra ayağa kalkman ve mutlu olman, hiçbir şeye geç kalmamış değilsiniz diyor suyun enerjisi sizler için. Bir kapı kapanır, bin kapı açılabilir, bir daha güzellere açılabilir. Geçen zamana takılmamak, zira insanlar yaş alır ama hayallere asla. Bugünlerde de bir konuda gene bir hırslanmaya başladığınızı, bir an önce hedefinize ulaşmak istediğinizi gözüküyor. Yakın zamanda sana ayak bağı olan her ne ise Daha sağlam adımlar atacaksın. Maddi manevi güçler tarafından ettiğin tüm dua ve dileklerin karşılığını almaya başladığın bir gündesiniz. Suyun enerjisi diyor ki size şimdi bir dilek tut, niyetin enerjilerini, yıldızlarını yüksek tut diyor. Hiçbir zaman tabii ne kadar zorluklar da çeksek, eziyetler de çeksek, sıkıntılar da çeksek yine enerjimizi yüksek tutmamız gerek. Şu an inancınız o kadar yüksek ki ama inancınız gerçekten çok, çok yüksek ama bir anda gene bir çöküşler oluyor. Bir yıkımlar oluyor. Size karşı nankörlük, kötülük yapanlara iyiliğe iyilikle cevap veriyorsunuz ama nankör edenleri de Allah'a havale etmişsiniz. Bu aralar düşük enerji yaşıyorsunuz. Gerçekten kaderinizde güzel şeyler olacakken kısmet yönünden bir anda her şeyin terse döndüğünü görüyorum. Bir muradınız var, tutmuş olduğunuz niyetinizle alakalı ellerinizi açmışsınız, öyle güzel dualar ediyorsunuz. Etmiş olduğunuz duaların karşılığını almaya başlıyorsunuz. Yavaş da olsa tabii bir anda değil, yani yavaş yavaş alıyorsunuz. Olmaz dediğiniz olacak, biraz zamanı var. Bu niyetinizle ilgili gene söylüyorum, niyetlerin kimlerin her birinizin ayrı ayrı zihnini, her birinizin ayrı ayrı şeyini okuyamam ama yansıyanları dilimin döndüğünce dile getirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi olmaz dediğiniz olacak, biraz zamanı var, enerjiler ağır ilerliyor, kalbinizden tuttuğunuz ne ise. Tabi biraz vade görünüyor. Buna da biraz vesvese enerjisi yüklüyorsunuz. Sizi yormuş biraz bu konuyla ilgili olumlu olmalısınız sanki. Hayatınızda geçmişle ilgili bir şeyleri bitireceksiniz kafanızda. Yeni bir sayfa açmak çünkü çok güzel. Sanki tertemiz bir sayfalar görünüyor. Açmak istiyorsunuz. Umuda yolculuk ve hayalleriniz, beklentileriniz çok güzel ama nasip kısmet yönünden biraz biraz bahtsızlık, şanssızlık yaşıyorsunuz.
Bu da üzerinizdeki nazarlardan dolayı sanki burada bir haksızlık yaşanmışsınız. Hakkınız yenilmiş olarak görünüyor. Yani 7 kat yabancı yapsa bu kadar çok zorunuza gitmezmiş. Çok haksızlıklara uğramışsınız. Bunu gerçekten dediğim gibi 7 kat yabancı olsa bunu gerçekten yapmaz. O şekilde hissediyorum. Yani 7 kat yabancıdan yapmaz dediğiniz şeyler sizin ailenizle ilgili bazı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Ama kesinlikle hakkınız yenmeyecek. Bu sizin hakkınızı yemeye kalkanlar olmuş. Bir hak davası, bir miras mı, bir çekişmeli bir şeyler dönüyor ortada, aileyle ilgili dediğim gibi sıkıntılar. Zaten 7 kat yabancı insana düşmanlık yapmaz ki, ne geliyorsa aile içerisinde, tabii her ailede değil yani, ama iş şeye geldim mi, maddiyata geldim mi, 7 kat yabancı dediğim gibi siz daha iyi, daha destekli olur, daha da hak yemez ama bu aileden. Ama kesinlikle hakkınız yenmeyecek burada, çünkü hak, hukukla ilgili yollarınız var. Siz hakkınızı olanı alacaksınız. Vade olarak pek yansımamış ama adalet yerini bulacak. Er veya geç olsa da hak seni bulacak inşallah. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Bu 3 senede geçse, 5 senede geçse, 10 senede geçse bu hak yerini bulur. İnşallah. Çünkü bu biraz değil, mirasla ilgili. Bugünlük de bu kadar. Kusuruma bakmayın. Birkaç gündür atlatamıyorum. Yansıtmıyorum ama kendimi zor tutuyorum. Hapşurmamak için boğazım gıcıklanıyor. Sanki şey gibi içim titriyor. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Derman ananızı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. İnşallah tez vakitte. Kimlerin ne sıkıntısı, elemleri, kederleri var ise Yüce Rabbim ferah kapıları açmayı nasip eylesin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin. Hepinizi iyi, hepimizi, beni de dahil hepimizi iyilerle karşılaştırsın Yüce Rabbim tez vakitte. İnşallah Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Siz kendinize değer verirseniz herkes size değer verir. Yeter ki siz kendinize değer verin. Değerli olun. Allah'a emanet olun inşallah.